Kapanmaz bu yara, alışamadım buna. Adın dudaklarımda, yokluğun yanımda. Sessizlik bağırır, geceler konuşur. Aklımda kalan sen, bir tek sen olmuşsun. Senden uzak, kalbim hala orada. Bir yanım kırık, diğerim yokluğunda. Geçmedi zaman, unutur dediler, ama ben seni silemedim içimden. Gidemedim senden uzağa, yolum hep karışık. Bir yanım hala senle, diğeri paramparça. Her gece gözüm tavanda, düşünceler yarışır. Unuturum dedim ama içimde savaş var. Kalbimden çıkmadın hiç, zaman bile şaşırdı. Sesin hala çınlıyor sanki burada yaşar gibi. Geri gelmeyeceksen bari düşlerime gel. Bir vedan olmadı, belki de ondan delirdim. Geceler uzun, içim buz, sensiz günüm karanlık. Gözlerin önümdeyken bu şehir bile dar artık. Kaç kere yıktım içimi, yine de kaldı izlerim. Beni ben yapan ne varsa hepsi sende gizliydi. Kırık aynalarda yansımamı ararken, sen çoktan gitmişken, ben hala başlarken. Zaman geri sarmaz ama içimde dondu. Bu kalp seni özlerken dışım sahte bir dondu. Gittin ama gitmedin, içimde kalmışsın. Yüzün rüyamda her gece, silinmez bir yazımsın. Bir kere dön desem biliyorum ki yoksun, ama yoksan bile ben hala sana dokunurum. Gidemedim senden uzağa, yolum hep karışık. Bir yanım hala senle, diğeri paramparça. Her gece gözüm tavanda, düşünceler yarışır. Unuturum dedim ama içimde savaş var. Kalbimden çıkmadın hiç, zaman bile şaşırdı. Sesin hala çınlıyor sanki burada yaşar gibi. Geri gelmeyeceksen bari düşlerime gel. Bir vedan olmadı, belki de ondan delirdim. Kapanmaz bu yara, alışamadım buna. Adın dudaklarımda, yokluğun yanımda. Sessizlik bağırır, geceler konuşur. Aklımda kalan sen, bir tek sen olmuşsun.
Senden uzak kalbim hala orada. Bir yanım kırık, diğerim yokluğunda. Geçmedi zaman, unutur dediler ama ben seni silemedim içimden.